Arkadaşlar bu ne lan? Aman aman arkadaşlar. Şuş HEROBRİNE. Hop hop hop. Kardeş bak benim kılıç geçen vallahi güçlü. Aha dedim sana güçlü diye. Şuş orduyla geliyor. Aman aman acıktık da dur dur. Aman katil tavuklar çağırdı. Katil tavuklar çağırdı bak. Korkaksın işte HEROBRİNE. Ama ben değilim. Gebereceksin. Hayır. Gebereceksin. Geber. Geber. Boğulacağım. Boğularak bile olsa seni öldüreceğim. Geber. Hayır. İşte bu. Geber. Geberin. İşte bu. Sizden korkmuyorum. Senden hiç korkmuyorum HEROBRİNE. Öleceksin. Hayır, ölmeyeceğim. Hayır. Öleceksin. Gebereceksin. Hayır. Geber, geber. Baltamın tadına bakacaksın gerekirse. Hayır. Az kaldı canınız, merak etmeyin. Bugün HEROBRİNE ölecek. Kaçamayacaksın HEROBRİNE. Öleceksin. Hayır. İşte bu. Oh. Arkadaşlar, nihayet şu HEROBRİNE olacak hıyarı öldürdük. Artık HEROBRİNE'ı öldürdük ve evlerimizi kurtardık. Gerçi arkadaşlar dışarıda da savaştık ama. Oh. Bak bak bak. Arkadaşlar artık HEROBRİNE'i yok ettiğimize göre kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı ve bu videoyu da paylaşmayı unutmayın. Şu kılıcı hiç denemedim de dur bir deneyeyim şu zombilerde ya. Alev kılıcını hiç denemedim. Neyse sonra deneyim ben bunları ya. O zaman arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar. Oha bunlar ne lan, oha. Gene giymiş. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz.